Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kurşun askerlerimle oynayacağız. Haydi başlayalım.
Hey takım, gelsenize. Biraz keşfe çıkalım. Tamamdır, geliyorum ben. Hop. Tamam, geldim.
Ben de geliyorum. Ne oldu ne olmaz diye.
Oo, düşmesene. Affedersin. Tamam. Tamam, gidebiliriz. Hadi gidelim. Hey, no. Siz kimsiniz? Ateş! Hay hay hay. Ateş! Hay ya! Tuf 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 tuf. Herkes yar destek çağıralım. Alo, merkez mi? Destek istiyoruz. Tamam. Hadi hızlı hızlı hızlı. Hadi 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 hadi. Hadi. Merkez, bütün destekler. Tuf tuf tuf. Tuf tuf tuf. Bomba atın. Serbest. Serbest. Bu atacak. Yuh. Hemen şuna bak bak bak. Tamam, bakıyorum bakın bakın. AVM. AVM'yi al al al. Kasları al. Aldım. Şunu al, aldım. Ateş! Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz daha çok seyretmeye devam edebilirsiniz. Bay bay.